Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel hem şık, çok da basit, çok da kolay bir modeli birlikte yapacağız arkadaşlar. Modelimiz yazlık örgülerde, dört mevsim örgülerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle sevgili hanımlar, orta incelikte güzel bir ipin ipim var. Ee, bu ipimle sizlere modelimi anlatacağım inşallah. Koton bir ip kullanacağız arkadaşlar. Şöyle üç milimde şişim var. Evet, bu güzel modelin yapım aşamalarına hemen geçelim arkadaşlar. Evet, modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşan harika güzel bir model sevgili hanımlar. Evet, şöyle öncelikle ilmeklerimi ataraktan sizlere modelimi göstereceğim arkadaşlar. iki ve ikinin katlarında ilmeklerimi atacağım. Daha önce bir çalışma yapmadım. Sizlerle birlikte modeli anlatacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yirmi oldu. Biraz daha atalım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Evet, yirmi altı ilmekle bu güzel modeli ben sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet, altında kasma ve gerilme yapmasın diye iki şişle ilmeklerimi attım arkadaşlar. Hemen şurada düğümümü atıyorum, gevşeme yapmasın ilmeğimin sonunda diye. Hemen modelimize geçelim. Şimdi sevgili hanımlar, modelimizin arka yüzündeyiz ve modelimizi ön yüzden kurmaya başlayacağız. Öncelikle şöyle arka yüzde bir sıra ters örgü yapalım. Yeni başladığım için ilk ilmeğimi örüyorum. Bir sıra ters örgümüzü yapalım. Sonra ön yüzde modelimizi kuralım arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm sıramı ters olarak örüyorum. Burası zemin hazırlığı. Hiç e, modelimize ait değil arkadaşlar burası. Hiç diyorum, modelimize ait değil. Evet, sizler de yapacak olduğunuz örgülerinize göre büyüklüğünü ayarlayın arkadaşlar. Ben sizlere model anlatacağım için küçük bir parçada gösteriyorum. Umarım beğenirsiniz. Çok kolay bir model. Örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir modelden bahsedeceğim. Evet sevgili hanımlar, şimdi örgümüzün ön yüzüne geldik. Şöyle bir sıra düz ördükten sonra bakın kenar ilmeğimi şu şekilde aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var bakın. Hani arka yüzden ters ördüğümüz için. Önden ve arkadan ters örgü yapacağım için haroşa örgü olarak çıkacak arkadaşlar. Bir kez doluyorum. Bakın bir kez doluyorum. İki tane ters yapıyorum. Bakın.
Bir kez doluyorum, iki tane ters yapıyorum. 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 Yani bir dola, bakın, bir dola iki ters yap. Bir dola iki ters yap. Bir dola iki ters. Bir dola iki ters. Bakın son kenar ilmeğimizde burada başlangıçta sevgili hanımlar bakın. Burada bir dolama yapmadığımız için burada doluyoruz. Bakın burada doladık. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, modelimin birinci sırasını bu şekilde yapmış oldum. Şimdi modelin arka yüzündeyiz sevgili hanımlar. Yine burada da bakın burada da yine kenar ilmeğimizi alıyoruz. Burada bakın doladığım ilmek var gördüğünüz üzere. Doladığım ilmeği bırakıyorum. iki tane ters yapıyorum bakın. Doladığım ilmeği bırakıyorum. iki tane ters yapıyorum. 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 Doladığımı bırakıyorum. iki tane ters yapıyorum. Doladığımı bırakıyorum. iki ters. Doladığımı bırak, iki ters. Doladığını bırak, iki ters. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde de bakın doladığımız ilmekleri bıraktık. İki tersimi yaptım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelin ikinci sırasında bu şekilde yaptık sevgili hanımlar. Bakın şöyle. Şimdi sevgili hanımlar yine aynı şekilde bakın yine aynı şekilde kenar ilmeğimi alıyorum. Evet, modelin ön yüzüne geldik tekrar arkadaşlar bakın. Yine burada iki tane ters yapıyorum.
Modelin üçüncü sırası. İki tane ters yapıyorum. Bakın yine bir doluyorum. Bir doluyorum. İki tane ters yapıyorum. Yine aynı şeyi tekrar ediyorum bakın. Burada bir doluyorum, iki tane ters yapıyorum. Bir doluyorum, iki tane ters yapıyorum. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Evet, iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, bakın iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, kenar ilmeği. Evet, modelin üçüncü sırasında da yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz arkadaşlar. Burada yine bakın doladığım ilmeği bırakıyorum. İki tane ters yapıyorum. Yani arka yüzde de aynı şeyi yapıyoruz. Fakat arka yüzde doladığımız ilmeği bırakıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Doladığını bırak, iki tane ters. Doladığını bırak, iki tane ters. Doladığını bırak, iki tane ters. Evet, sıra sonuna kadar burada da aynı şeyi doladığımızı bırakıyoruz. Şu şekilde iki tane ters örgümüzü yapıyoruz. Doladığımızı bırakıyoruz. İki ters örgümüzü yapıyoruz. Doladığımızı bırakıyoruz. İki ters örgümüzü yapıyoruz. Bakın doladığımızı bırakıyoruz. Örmüyoruz yanlışlıkla. Çünkü ilmek artışı olur. Doladığımızı bırakıyoruz. İki tane ters. Doladığını bırak. İki tane ters. Doladığını bırak. İki tane ters. Kenar ilmeği. Evet, modelin dördüncü sırasında da yaptığımız işlem bu. Şimdi sevgili hanımlar, burada yapacağımız işleme dikkat edelim. Şöyle karışık gibi duruyor ama bitince çok güzel olacak. Şimdi son modelimizin beşinci sırasındayız. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Burada iki ilmeğimin şu şekilde yönlerini çeviriyorum. İçeriden dışarı iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bir kez doluyorum. Bakın bir kez doluyorum. Yine iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum.
İçeriden dışarı iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi içeriden dışarı şu şekilde çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir kez doluyorum. Bakın şu iki ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. İçeriden dışarı ikisini bir örüyoruz. Bir kez doluyoruz. Bu şekilde sevgili hanımlar, bakın modelimizin beşinci sırası. İki ilmeğimizin ikisini içeriden dışarı örüyoruz. Bir kez doluyoruz. Tekrar burada iki ilmeği içeriden dışarı örüyoruz. Bu şekilde bir kez doluyoruz. Tekrar iki ilmeği içeriden dışarı örüyoruz. Yönlerini çevirdikten sonra bakın bir kez doluyoruz. Burada kesmiş olduğumuz ilmeği burada arttırmış oluyoruz. Tekrar iki ilmeği yönlerini çevirip iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir kez doluyoruz. İki ilmeğin yönlerini çevirip ikisini bir örüyoruz, bir doluyoruz. Şu şekilde yönlerini çevirip bir doluyoruz. Şöyle iki ilmeğin yönünü çevirip içeriden dışarı ikisini bir ör, bir dola. Tekrar iki ilmeğin yönünü çeviriyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bakın bu başlangıçta, ilk başlangıçta yapmıyoruz. Sonunda ama dolamayı unutmuyoruz ki ilmek sayımızda eksilme olmasın. Evet, modelimizin beşinci sırası da bakın bu şekilde. Şimdi modelimizin altıncı ve son sırasındayız hanımlar. Burada da yapacağımız işleme dikkat, dikkat etmemize gerek yok. Burada tüm sıramızı bakın ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Tüm sırayı ters olarak örüyoruz. Modelimizin son sırası sevgili hanımlar. Tüm sıra ters. Evet, modelimizi bu şekilde bir modelimizi anlatmış oldum arkadaşlar. Hem kolay hem güzel hem de yazlık örgülere, dört mevsim örgü modellerine çok yakışan güzel bir model sevgili hanımlar. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın modelim bu şekilde sevgili hanımlar. Hem güzel hem şık, harika bir model.
Ee, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir modelim bu şekilde, bakın altı sıradan oluşan bir model. Evet, ikinci bir modeli nasıl başlıyorum hemen başlama şeklini göstereceğim arkadaşlar. Sonra videonun başına dönerekten sizler modelimizi nasıl yapmıştık devam edebilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğim, bunu da ters örgü olarak düşünüyoruz arkadaşlar. İki tane ters, bakın iki tane ters gördüğünüz üzere. Bakın burada iki tane ters, bir doluyorum. Bakın iki tane ters örüyorum. Bir doluyorum, iki tane ters örüyorum. Bir doluyorum, iki tane ters örüyorum. Modelimiz bu sevgili hanımlar. İlk modelimi nasıl kurduysam burada da aynı. Bir dola, iki ters. Bir dola, iki ters. Bir dola, iki ters. Evet, ikinci modelimin birinci sırası da bu şekilde. Burada ilk modelimi nasıl kurduysam burada da yine aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben modelimi biraz ilerletip gelin bir de o şekliyle görün. Yaptık arkadaşlar. Sonradan ben bir, iki, üç model daha yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aradaki bıraktığımız ilmekler, bakın şu aralardaki gevşeklikleri gösteriyor. Ve yazlık olsun, kışlık olsun kullanabileceğiniz harika, ajurlu, güzel bir örgü modeli oldu sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Çok da kolay sevgili hanımlar. Yapımı kolay bir model. Evet, modelimizin arkasını da şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Modelimizin arkası da aynı şekilde ayrı güzellikte bakın. Modelimiz çift taraflı, harika, güzel bir model. Bakın şöyle. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Gerçekten ördüğünüze değecek, yaptığınıza değecek çok güzel bir model. Önce ben demiştim işte arada ilmeği salınca güzel olmaz falan ama model bittikten sonra gerçekten harika bir model oldu. Evet güzel hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir bu güzel modelimi. Modelim gerçekten enfes, güzel bir model. Bir de çok esnek sevgili hanımlar, bakın şöyle. Yani dileyen, isteyen herkes rahatlıkla bu modeli e, kullanabilir. Bakın şöyle arkadan da göstereyim şöyle. Çok güzel yazlık bluzlar da olur, kışlık bluzlar da olur bundan hanımlar. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.
Neyse, koluma küçük geldi parçam. Evet sevgili hanımlar, bir modelimizin dediğim gibi sonuna geldik. Yeni modellerde tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Yeni modellerde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Bir beğeni olsun, bir like olsun atarsanız da çok sevinirim sevgili hanımlar. Bakın modelimizin duruşu bu. Evet, Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Annemin Hobileri kanalında kalın diyorum. Hoşça kalın.